Şahin'e de böyle yaptın değil mi? Şerefsiz herif.
Ne zaman yayına giriyorsun Dicle?
Bağlanmaya çalışıyorum Tahir komutan.
Açıl be. Hadi açıl.
Senin gibi bir güzele yazık olacak ha. Ama anlaşırsak yüzbaşıyı öne alırım.
Senin o iğrenç yüzünü görmektense ölmek daha iyidir. Hadi bitirin şu işi.
Dicle, bağlan artık şu yayına.
Şey, Teğmen'i öldürmek bize ne kazandıracak?
Sana ne lan? Ha? Sana ne?
Korkarım rehinelerden birini infaz edecekler.
Serdar'dan da haber yok.
Serdar oğlum neredesin?
Yayına giriyoruz. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, birileri ateş ediyor.
Yürüyün lan!
Serdar!
Yasemin, kenara çekil.
Ne?
Dicle vursana, ne bekliyorsun?
Dicle hayır.
Dicle vursana! Vur hadi!
Dicle hayır. Hayır yapma.
Araçlar nerede?
Korkma. Sana zarar vermez.